İkinci sorumuzla devam edelim. 2022 LGS çıkmış soru. Mavi renkli üçgenin bir kenarıyla numaralanmış şekillerden hangisinin bir kenarı çakıştırıldığında sarı üçgene eş bir üçgen elde edilir? Öncelikle şu sarı üçgenin kenarlarına bir bakalım. 3, 6, 8 birim burası. 3, 6, 8 birim de burası. Peki maviye bakalım. Şurası 6 birim. Burası kaç birim? 6 birim. O halde ben 2 birimlik daha bir kısım eklemeliyim ki sarıyla eş olsun, değil mi? Biraz daha güzel çizebilirdik. O halde geliyorum. Şu 2 olmaz, 1 zaten olmaz, 4 olmaz. Şu 3'ü ters çevirip buraya koyarsam 3 numarayı. Mavi üçgen sarıya benzemiş, hatta eş bir üçgen olmuş olacak.